Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Hareket kontrol tekniğine girişin üçüncü dersindeyiz. Bir önceki dersimizde kaplinlerden, kremayer dişliler, sonsuz vida dişli çarklar, konik dişler, helis dişler gibi mekanik elemanlardan bahsetmiştik. Bu dersimizde mekanik hesaplarımı geçmeden öncesi planet redüktörlerden bahsedeceğim. Bu sunumumuzda planet redüktörler. Planet redüktörler aslında lineer güç ileten elemanlardan biri. Yapısına bakmak bakacak olursak gördüğünüz üzere çember dişlimiz, ortada bir güneş dişlimiz, güneş dişlinin etrafında planet dişlerimiz bulunmakta. Buradaki dönüştürme oranı tamamen çember dişliyle güneş dişli arasında olmakta. Yani buradaki planet dişler herhangi bir çevirme oranının herhangi bir etkisi bulunmamakta. Sadece arasındaki iletimi sağlıyorlar. Gördüğünüz üzere planet dişliğe genelde motor milini, motor milini bağlıyoruz. Motor milini planet dişliğe bağladıktan sonra döndürdüğümüzde güneş dişler, planet dişler güneş dişlinin etrafına dönmektedir. Planet redüktörler. Planet redüktör günümüzde birçok uygulama alanında büyük bir gereksinim haline gelen ufak hacimli yüksek güç isteklerini gidermek için üretilmiş parçalı yapıda planet, güneş ve çember dişten oluşan redüktör modelidir. Az önce söylediğimiz gibi. Planet redüktörlerin redüktörlerimizde çember dişli sabittir. Güneş dişlerden motor miline bağlanan kovan ile güç gücü olmakta. Şu ortadaki güç, güneş dişliye. Planet dişler vasıtasıyla planet kafesi üzerinden güç aktarılmaktadır. Planet redüktörleri çevirim oranını güneş dişli ile çember planet redüktörleri çevirim oranını güneş dişli ile çember dişli oranı belirler. Planet dişlerin bu konuda bir etkisi yoktur dediğimiz gibi. Planet dişlerin sayısı arttıkça yük dağılımı artmaktadır ve böylece iletecek güç artmaktadır fakat verim azalmaktadır. Ee, tekrar şekle geri döneceğiz. üç farklı planet dişli kullanmış. Fakat biz bunu dört, beş, altı gibi farklı sayılarda da yapabiliriz. Bu bizim kullanacağımız gücü arttırmakta. Fakat ha, sonuçta sürtünme ve benzer o kayıplar olacağı için verimimizi azaltmaktadır. Bunun bir ekstra bir şey daha bahsetmek olacaksam, gördüğünüz gibi biz normal dişlerimizde güç aktarımını sadece bir veya iki dişli sağlamakta. Ki bu güç aktarımı da bu dişli zarar gördüğü zaman direkt bizim dişli mekanizmamız bozulmaktadır. Fakat planet redüktörlerde bu birden fazla noktadan güç aldığı için, destek aldığı için, diş teması olduğu için çok daha fazla güç, büyük gücü taşımamıza yardımcı olur.
Burada da planet redüktörün bir iç yapısı gördüğünüz üzere. Planet redüktörün avantajlarına gelirsek, planet redüktörün avantajları: hacim, planet mekanizmaları aynı planet mekanizmaları aynı gücü ileten diğer dişli mekanizmalara göre daha küçük hacimlidir. Çünkü dişler arasındaki kuvvetler planet dişleri arasında bölünmektedir. Az önce söylediğim üzere. Ve böylece daha küçük dişlerle güç üretimi gerçekleşir. Daha küçük hacim olması nedeniyle diğer dişli mekanizmalarına göre daha az malzeme kullanılmaktadır. Verimi, planet mekanizmanın verimi diğer dişli mekanizmalara göre daha yüksektir. Verimin yüksek olması sebebiyle daha az güç sarfiyatı sağlanacaktır. Böylece işletme maliyetleri daha düşük ve çevreci bir sistem elde ederiz. Gürültü, planet mekanizmaları diğer dişli mekanizmalara göre daha sessiz çalışmakta. Simetri ve montaj kolaylığı, planet mekanizmaları döndüren ve dönen mil eksenlerin üste konması, tasarımın döner simetri şeklinde olması montaj kolaylığı ve makineye kolay adapte edilebilmesini sağlar. Planet redüktörün dezavantajları ise imalat hassasiyeti. Planet, planet mekanizmaları diğer dişli mekanizmalara göre daha karmaşık olmasından, planet dişlilerin, dişlilerin aynı miktarda yük taşıması için her yerde aynı hassasiyette kavraması gerekmesinden, gerekmesinden kaynaklı imalat ve montaj hassasiyetinin yüksek olması gerekmektedir. Isı yayılması, planet mekanizmalarda küçük bir hacimde büyük güç iletildiği için oluşan ısının dışarı iletilmesi diğer dişli mekanizmalara göre daha zordur. Planet redüktörler ambalaj paketleme makineleri, matbaa makineleri, otomasyon, robotik teknolojileri, takım tezgahları, gıda içecek sanayi, tıbbi teknolojiler, ilaç sanayi, ziraat makineleri gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Burada da planet redüktörü oluşturan parçaları görüyoruz. Şu şekilde birçok parçadan oluşmakta. altmış gövde, yetmiş gövde, seksen gövde dediğimiz planet redüktörün boyutu aslında. Planet redüktörler genelde üç, beş, yedi, dokuz, on, beşe bir, yediye bir, ona bir gibi oranlarla standart imal edilmekte. Gördüğünüz üzere. Yön değiştirici redüktörlere geldik. Yön değiştirici redüktörler nedir? Yön değiştirici redüktör aslında bir önceki sunumda da gördüğünüz gibi genelde helis dişler kullanılmakta. Helis dişleri şöyle helis ve konik. Ha, konik dişler. Ha, konik dişler. Konik dişli kullanılmaktadır. Genelde üstten güç girişi olduğu zaman bunu açısını, bunun yönünü değiştirmemize sağlar veya iki çıkışlı da alabiliriz. Çoklu çıkışlı da olabilir. İki çıkış alabilmemizi sağlar.
Silindik dişlerde dişli eksenleri paralel ve dişlerin hareket düzenleri aynıdır. Yön değiştirici redüktörlerde kullanılan konik dişlerde ise dişli eksenleri arasında belirli bir açı vardır. Dişlerin hareket düzenleri aynı değildir. Genellikle hareketi doksan derece çevirmek için konik dişli kullanıyoruz. Yön değiştirici redüktörler güç aktarma sistemlerinin vazgeçilmez güç aktarma sistemlerinin vazgeçilmez unsurlardan biridir. Çok, çok yoğunlukla kullanılır. Yön değiştirici redüktörler makineye kolay montaj edilebilir, farklı boyutlara sahip olabilirler. Yön değiştirici redüktörler yüksek güç değeri ve etkileyici termal özellikler sunarlar. Hassas üretilen dişli ve gövdelerle yüksek verimli, hassas, sessiz iletim gerçekleştirilebilir. Az önce gördüğüm şekilde gibi. Avantajlarına gelecek olursak, verim, konik dişli yön değiştirici redüktörler, bir, bir diğer yön değiştirici olan dişli sonsuz vida sistemine göre daha verimlidir. Dişli sonsuz vida sisteminde göstermiştik şu şekilde. Simetri ve montaj kolaylığı, konik dişli yön değiştirici redüktörlerin giriş ve çıkış mil eksenleri aynı düzlemde olması, yön değiştirici redüktörlerin gövdesinin her yüzeyinde montaj yerlerinin bulunması montaj kolaylığı ve makineye kolay adapte edilmeyi sağlar. Tek merkezden tahrik, konik dişli yön değiştirici redüktörleri kullanarak tek merkezden çok noktaya eş zamanlı güç iletimi sağlar. Az önce de söylediğim gibi. Üstten motor milini biz bağlarsak iki taraftan da çıkış alabilmemiz mümkün olmakta. Hassasiyet, konik dişli yön değiştirici redüktörler düşük dişli boşluk oranına sahip oldukları için yüksek hassasiyet çalışan dişli, dişli boşluk oranına redüktörü bitirdikten sonra bahsedeceğim. Yatak kuvvet, konik dişli yön değiştirici redüktörlerde yataklarda yüksek kuvvetler gelmektedir. Bu yüzden dişlerin iyi yataklanması gerekmektedir. Bu da dezavantajlarına geldik. İmalat hassasiyeti, konik dişli yön değiştirici Konik dişli yön değiştiricilerin dişleri redüktörlere boşluk olmaması için çok hassas biçimde montaj edilmeli ve parçalar çok hassas işlenmelidir. Bu da dezavantajlarından. Kullanım alanlarına gelecek olursak ambalaj ve paketleme makinelerinde, gıda ve içecek sanayisinde, ziraat makinelerinde, otomasyon sistemlerinde gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Bu da konik dişli yön değiştirici redüktörün iç yapısı, parçaları.
Burada gördüğünüz gibi bire bir, ikiye bir, üçe bir, beşe bir, dörde bir gibi değişik oranlarla üretilebilmekte. Yuvalı miller. Burada da paslanmaz çelik genelde gıda sektöründe gıda kullanılmakta. Sferodöküm daha, daha güç, daha yüksek güç isteyen uygulamalarda, alüminyum ise daha hafif ve ona uygun uygulamalarda kullanılmakta. Bu da daha özel tek giriş çift çıkışlı helis dişli. Şuradan gir, motor girişiyle iki taraf, iki yerden çıkış alabilmemizi sağlamakta. Bu disk şeklinde bir planet redüktör. Bu da aynı şekilde. Dişli boşluk oranına geri döneceğimden bahsetmiştim. Dişli boşluk oranı ise aslında biz bu dişleri bir tarafa döndüğünü varsayarsak aynı yöne dönerken şu taraftan temas edirken, ediyorken dişler diğerinde milimetrik de olsa küçük bir boşluk oluşuyor. Biz bu dişleri tek, tekrardan diğer tarafa döndüğüm zaman dişler o boşluğu yenmesi gerekecek. Sonuçta yön konumunun, yön kontrolünde hata oluşacak. Böyle. Dişli boşluk oranına arkmin veya dakika diyoruz. Bir dakika yani bir arkmin bir de bir bölü altmış dereceye tekabül etmekte. Redüktörün üç dakika boşluğu var diyorsak bu üç dakika üç çarpı bir bölü altmıştan bir bölü yirmi derece yani sıfır virgül sıfır beş derece oluyor. Bunun hakkında bir örneğimiz de mevcut. Bir redüktörün çıkışına çapı yüz yetmiş milimetre olan bir kasnak bağlanmıştır. Redüktör boşluğu on iki dakika olduğuna göre kasnak çevresindeki boşluk kaç milimetre, kaç milimetre olur diye bir örneğimiz var. Hemen bunu görselleştirmeye çalışırsak bir motorumuz. Motor, orada bir redüktörümüz olsun. Onun çıkışında da bir yüz seksen milimetre çaplı kaçtı? yüz yetmiş milimetre çaplı kasnağımız var. Şimdi biz çapına bunun D yüz yetmiş milimetre dersek çevresi pi çarpı D. Pi'yi çarpı üç virgül on dört kabul edersek üç virgül on dört çarpı yüz yetmişten beş yüz otuz dört milimetre elde ederiz çevremizi. Bir peki çevremizi elde ettiğimiz için biz bunun bir derecelik yan uzunluğunu bulacak olursak bir derecelik yan uzunluğunu üç yüz altmışa bölmemiz gerekecek. beş yüz otuz dört milimetre bölü yüz altmıştan bir virgül sekiz milimetre olarak buluyoruz. Biz redüktörün boşluğuna şöyle on iki dakika demiştik. Dedektörün boşluğu on iki dakika, on iki ark min demiştik. on iki dakika ise on iki, on iki bölü altmış, yani bir bölü beş, yani sıfır virgül iki derece oluyor. Buradan boşluk miktarımızı da sıfır virgül iki çarpı bir virgül kırk sekizden sıfır virgül iki yüz doksan altı milimetre olarak buluyoruz. Geldik mekanik hesaplamalara. Hareket kontrol sisteminde motorlar mekanik sistemlerin ihtiyacına göre seçilmelidir. Motor seçiminin sağlıklı yapılması için sürekli moment talebinin ve sistemin atalet momentinin doğru olarak hesaplanması büyük önem taşımaktadır. Bu kısımda mekanik sistemlerin hesapta, hesabında kullanacak olacak, kullanılacak olan moment, atalet momenti kavramlarıyla mekanik sistemlerin takip edilmesini istediğimiz hız profillerinden bahsedilecektir. Atalet, moment ve atalet momenti kavramları. Atalet, bildiğimiz üzere kuvvetin uygulanan bir kütlenin hız, değiş hız değişimine verdiği tepki denir. Moment ise kuvvetin döndürme etkisi olarak tanımlanır. Kuvvet vektörünün hareket merkezi olan dik uzaklığı ile çarparak bulunur. Örnek olarak şekil on ikide F kuvvetinin O noktası oluşturduğu moment, E moment M eşittir F çarpı R şeklindedir. Yine başka bir örnek verecek olursak, bir metrelik bir çubuğun ucuna yüz gramlık bir yük asacak olursak ve bu, bu bunun oluşturacağı moment bir metre çarpı sıfır virgül bir, yüz gram sıfır virgül bir kilo çarpı yerçekimi ivmesini on olarak baktığımızda bir Newton metrelik bir moment olacaktır şu noktada. F eşittir M moment eşittir F çarpı R. Hatırlayacak olursak Newton'un ikinci hareket kanunundan F M A şeklinde tanımlanır. Burada M cismin kütlesi kilogram, A ise cismin kütlesi metre bölü saniye karedir. İvme hızdaki değişim verir. Peki biz üstteki biz F M A formülündeki A'yı hızın türevi olarak açarsak ve bunu ilk moment formülümüzde F'i M çarpı dv bölü dt olarak yazarsak buradaki moment formülümüz M eşittir M çarpı R çarpı dv bölü dt olacaktır. Biz peki çizgisel hızı Açısal hız olarak tekrar değiştirmeye kalkarsak buradaki çizgimiz V eşittir omega çarpı R olarak verilir. Bu formülümüzü tekrar değiştirecek olursak M çarpı M, M, M moment eşittir M çarpı R bölü D, R, M moment eşittir M çarpı R D V bölü D T. Bir tekrar yerine yazacak olursak buradan M çarpı R kare bölü D omega bölü D T olacaktır. Dönen cisimlerde görülen hız değişimi tepki momentini oluşturan açısal ivme katsayısına atalet momenti denir. Kısaca dönen cisimlerde kütle etkisi olarak özetlenebilir. M J D omega bölü D T. Omega açısal hızıyla dönen, M kütleli bir cismin merkez uzaklığı ya da R yarıçaplı bir kütlenin oluşturduğu atalet momenti. Noktasal yük için M çarpı R kare olarak verilir. Atalet momentinin sistem etkisi, atalet momenti ne zaman etkilidir sorusuna enerji biriktiren, enerji birik, enerji biriktiren hareketli sistemlerde enerji depolanması ya da aktarılması esnasında atalet momentinin etkisi ortaya çıkar. Herhangi bir cismin kütlesi sahip olduğu kinetik enerji V çizgi hız olmak üzere bir bölü iki m v kare joule, dönme hareketi yapan sistemde ise V omega açısal hız olmak üzere bir bölü iki J omega kare olarak ifade edilir. Bu da aynı şekilde joule. Depolanan enerjinin değişebilmesi için hızlı bir değişiklik olması gerekir. Bu değişiklik ivme. Bu ivmenin katsayısı atalet momenti olarak adlandırılır. Atalet momenti J ile ivmenin D ve D omega bölü D T çarpımından hız değişimine gö- gösterilen tepki momentin M moment oluşur. Burada J sin burada J, J silindirin merkezinde atalet momenti, Rho özgül kütle, L uzunluk, D büyük D dış çap, küçük d iç çap olarak verir isek dolu bir silindirin ataletini doksan sekiz çarpı Rho L D üzeri dört olarak hesaplayabiliriz. Burada aslında demek istediğimiz şey, biz silindir kütleyi şu şekilde silindir bir kütleyi döndürüyor olursak, bir de ile silindir kütleyi döndürüyor olursak, bunun İkisinin de aynı kiloda olduğunu varsayarsak bir kilogram, bir kilogram. Aynı kiloda fakat uzunlukları da orantılı. Bunun çapının mesela yirmi santim, bunun çapının on santim olduğunu varsayarsak bu ikisi momenti dış çapının üstel kuvvetiyle orantılı olduğu için farklı olacaktır. İkisinin ikisi de aynı kütlede olmasına rağmen. Delikli silindirin ataleti ise J doksan sekiz rho L dış çap bölü dış çapın katı üsteli eksi iç çapın üsteli şeklinde. Mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistem olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünün döner ve veya doğrusal hareket yapan mekanik sistemlerden fark etmesinin yük momenti ve atalet momenti tahrik motoruna indirgenen yarısıdır. Burada J indirgenmiş motor miline indirgenmiş atalet momenti, J dönen kütlelerin atalet momenti, iki, üç dönen kütlelerin diğer kütlelerin momenti, M hareket eden kütle, V hız, N bir motor devri, N iki, N üç dinamik moment, dönen kütlelerin devirleri. Çeşitli malzeme özgül kütleleri kullanılarak istenilen basit silindir parçalarının atalet momentleri hesaplanabilir. Diğer bir taraftan ortalık merkezli karmaşık dönen parçaların eylemsizlik momentleri kendinden oluşturan alt parçaların eylemsizlik momentlerinin toplamı olarak ifade edilebilir. Örnek olarak aşağıda görülen bir şekil, şöyle şurada bir motor milinde şu döndürmüş olursa parçayı aslında bir önceki de gördüğümüz üzere delikli silindir ataleti de gördüğümüz üzere birkaç parçaya bölerek aslında şunun iç çapı dış çapı eksi iç çapı, şunun dış çapı eksi iç çapı, şunun dış çapı eksi iç çapı gibi orantıyla hepsini sıra sıra hesaplayıp bunun hepsini toplayabiliriz, elde edebiliriz. Ayrıca sistemin yapısı gereği atalet momentini hesaplaması çok güç olabilir. Bu tarz sistemlerin motor miline indirgenmiş atalet momentinin belirlenmesi için bazı deneysel yöntemler geliştirilmiştir. Aşağıda bunlar arasında sıklıkla tercih edilen bir yöntem olan yavaşlatma yöntemi açıklanmıştır. Sistem sürekli çalışma halindeyken motor devreden çıkarılır ve sistem sürtünme ve yük momentinin etkisiyle yavaşlar. Moment sıfır olduğu duruma ilişkin dinamik denklem M Y eşittir eksi J D omega bölü D T şeklindedir. Buradan atalet momenti J eşittir eksi M Y bölü D omega bölü D T olarak ifade elde edilir. Bu ilişkiden atalet momentine ulaşabilmek için yük momentinin açısal hızla göre değişiminin ve yavaşlama eğrisinin eğimi ölçülebilir olmalıdır. Günümüzde sürücüler vasıtasıyla sürülen elektrik motorlarına ilişkin birçok değer anlık olarak gözlenebilmekte ve bu değerlerin değişimleri grafiklerle çizilebilmektedir, izlenebilmektedir. Bu, vasıta, bu grafikler vasıtasıyla sistemin motor miline indirgenmiş momenti hesaplanabilir. Gördüğünüz gibi yavaşlama evresini çıkarttığımız zaman.
Bununla yararlanarak bir iş makasına ilişkin yaklaşık atalet momenti şu şekilde elde edilir. Bunun için T bir anında ölçülen omega bir hızı için yük momenti M Y omega bir olarak bilinir ve omega bir çalışma noktasının teğet eğimi ise D omega bölü D T e, omega iki eksi omega bir bölü T iki bölü T bir, T iki eksi T bir yaklaşımı hesaplanır. Lineer hareket ataleti motor, motor miline indirgenmesi ise J indirgenmiş doksan bir virgül iki çarpı M bölü V kare bölü N birin karesi, burada yarıçapı şeklinde ifade edilir. Vidalı mil mekanizması ile doğrudan hareket J toplam J M motorun, motorun, motorun momenti artı bir bölü iki pi R üzeri dört rho L rho L artı M bölü N parantez içinde H bölü iki P'nin karesi şeklindedir. Dönen hareket ataleti motor milini indirgenmesi ise J indirgenmiş J çarpı N ikinin karesi bölü N birin karesi şeklindedir. Farklı devrede hareket ataletlerini toplayacaksak J iki çarpı N ikinin karesi, J üç çarpı N üçün karesi nokta nokta gidip ve M, N birin karesine böldüğüm zaman bu momentini elde etmiş oluruz. Ek olarak planet redüktörler hakkında birkaç tane videomuz mevcut. Böyle gelecek olursak. Burada dört planetli dişli bir redüktör görüyoruz. Bundan farklı bir redüktörümüz. Şurada motor mil girişi mevcut. İç yapısını görüyoruz. Bu da dörtlü.
Burada da çoklu penetratifler. Burada da çoklu penetratifler birbirine bağlanmış. Dönüştürme oranını iyice düşürmekte. Düşürmek için kullanılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü dersimiz buraya kadardı. İyi günler dilerim.